Günaydın, hayırlı sabahlar sevgili takipçilerim. Bugün semizotlu börek yapacağım. Bahçemden topladım. Toplarken de ufacık bir, bir şey almıştım. Böyle tazecik, daha yeni çıkıp geliyor. Şu an saat beş kırk sabah. Sabah kahvaltısına börek hazırlıyorum. Köyde hayat erken başlıyor. Hamurumuz hazır. Şimdi böyle top top edip bunları bir güzel doğrayacağım. Semizotumuzu bir güzel doğradım. Şimdi üzerine tuz ekleyip böyle bir güzel ovacağım. Aynı ıspanak yaptığımız gibi lezzetlendiriyor tuz arkadaşlar. İsteyen haşlayabilir ama biz ben çiğden yapıyorum. Haşladığımız zaman bütün özelliği gidiyor. Bu şekilde şimdi bunu bir güzel yıkayacağım. Semizotumuzu yıkadım. Suyunu sıkması için süzgece koydum. Şimdi de soğanlarımı incecik doğrayacağım arkadaşlar. Soğanımı doğradım. İçerisine az bir salça ekleyeceğim. Çok az bir tuz. Ondan sonra az bir kimyon, az bir karabiber. Hepsinden azar azar. Yağını da ekleyeyim. Çok yağlı olmasın. Bunu bir güzel bu şekil karıştırın. İsteyen az da pul biber atar. Acıyı seven. Üzerine de semizotumuzu dökelim. İyi bir karıştıralım. Demir eksikliği olanlara falan çok iyi geldiğini duyduğum için sık sık yapıyorum. Başka faydalarını bilenler yorumlara yazabilir. Ben de bir ikisini açıklamaya yazacağım arkadaşlar, bildiklerimi.
İsteyen peynir de ekleyebilir. İç harcımızın birazına peynir ekledim. Birazını böyle sade yapacağım. Böyle hamurumuz da hazır. üç tane sinek bezemizin katmer bazlama yapacağım yağlı. Geriye kalan bezelerimizi de börek yapacağım. Hamurumuzun içine ekledim. Çok az bir sıvı yağ ekliyorum. Mayalık katmıyorum. Çok güzel oluyor o zaman. Böreğimi hamurunu açana kadar bazlamalarımız pişsin. Ben böreklerimi yaparken bazlamalarım da böyle bir güzel pişiyor aşağı.